Yukarıdakiler çekilmiyor. Biraz sola kayalım abi sen. Biraz geri gel istersen daha. Yanındakiler daha çeksin.
Bizlere sanatın ve sanatçının değerini anlatan Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ve bahusus bugün ahiret yolculuğuna çıkan ülkemizin en önemli değerlerinden birisi olan yazar ve adeta güzel bir ressam Civan Canova'nın ruhu için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. Eşrefil alemin vel emin emmâ ba'd. Rabbimiz Teala ahiret yolculuğuna çıkan ülkemizin hakikaten en önemli değerlerinden birisi olan Civan Beyefendi'ye Rabbim gani gani rahmet eylesin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Ahiret yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. O hakikaten sanat camiamıza çok çok güzel eserler bırakarak bizlere adeta bir yol açtı. Ben şöyle demek istiyorum, Civan Beyefendi aslında tarif etmek gerekirse, yola çıktı, yolda kaldı, başkalarını yani genç nesilleri yola çıkardı ve bu yolda adeta hakka yürüdü. Bakınız kendisi ta son zamanlarına kadar hep bizlere bir şeyler katmaya çalıştı. Aslında o bugün sessiz ama bizlere giderken çok çok büyük değerler bıraktı. Rabbim inşallah bizlere de böyle güzel eserler, değerler bırakabilmeyi ve peşimizden gelen nesillere de en güzel bir biçimde örnek olabilmeyi Allah cümlemize nasip eylesin. Bugün kendisi artık bizlere hayatın tek gerçeğini en güzel şekilde ifade ederken, sessiz ama en etkili şekilde bizlere hatırlatırken bizlerden de son kez bir hüsnü şehadet ve de bir hak helalliği talep eder. Sizler kendisini yakinen tanıyanları, bilenleri olarak iyi bir insan, iyi bir oyuncu ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, gerek insani, gerek İslami, özellikle de ahirete taalluk eden bütün haklarınızı, hukukunuzu helal ediniz. Bir dayı helal ediniz. Allah rızası için lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Buraya kadar geldiniz, ailenin acısını paylaşıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bu vesileyle sanat camiamızın da başı sağ olsun.
Canım kardeşim, biraderim, kırk sekiz yıldır hep böyle hitap ettik birbirimize. Bunu bize yapmayacaktın birader. Bunu bize yapmayacaktın sen. Sen o kadar ince, o kadar yüreği dolu, yüreği geniş, sevgi dolu bir insandın ki. Bizim <laughs> yüreğimize bu acıyı koyup gitmeyecektin birader. Oh, ilk kez böyle sahneye çıkıyorum, ben hiç bilmem. Sen de bu tür törenlerde tiye alırdın hep böyle uzun uzun konuşanları. O yüzden sadece birkaç kelime söyleyeyim işte. Bütün sevdiklerim burada, ailen burada, ablam burada, kardeşlerim burada. Herkes seni o kadar çok seviyor, o kadar içimizi yaktın ki hep şaka sandım, inanamadım gerçekten. Biz daha yetmiş dörtten beri arkadaştık. Evet, evet birader. Küstük ama hep barıştık. Hiçbir zaman birbirimize kötü bir söz söylemedik. Sen o kadar ince, o kadar naiftin ki içine atardın her şeyi. Gene içine attın galiba. Hayatı o kadar güzel yaşadın ki. Hergelelik de yaptık zamanında. Delikanlılık zamanında onları o kadar güzel damıttın ki sen. O kadar güzel damıttın ki işte sanat dünyasına inanılmaz eserler kazandırdın. Her şeyi yaptın. Bir tek şey söyleyeceğim. Tamam tamam biliyorum, klişe klişe. Haklısın. Bir tek şey söyleyeceğim sana. Şu korona günlerinde üç ay aynı evde beraber yaşadık ve <laughs> birbirimize hiç kötü bir söz söylemedik o sıkıntılı günlerde. Sen eline fırçanı aldın, resimler yaptın. Güzel eserler bıraktın. Evet susuyorum Civan. Haklısın biraderim, canım kardeşim. Bir tek son söz. Seni hiçbir zaman, hiçbir zaman buramızdan, yüreğimizden çıkarmayacağız.
Tekrar başımız sağ olsun. Ee, konuşmak isteyen, söz almak isteyen dostları, arkadaşları olursa kendilerini buraya davet ediyorum. Metin Belgin abi burada mı? Metin abi burada mı?
Kullanmayı unutma diye bir şey vardı, bir cümle vardı mesela. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Yani hem evrensel olup hem de kendimiz olabilmek. Ama şimdi tabii şeyi de düşünüyorum ben büyüyünce, kendimiz dediğimizde ne anlıyoruz? Yani ne kadarı bizim, ne kadarı değil. İşte o, orada biraz insan çuvallıyor.
Bilemiyoruz.
<laughs> Yani evrensel olmak kolay da hani kendimden ne verebilirim, o artık senin e, damıttığın o duygulara bağlı bir şey. Senin sindirdiğin kişiliğine bağlı bir şey. Yani ben şunu kullanayım diye.